E, o arkadaşınla görüşmeni istemiyorum.
Hı hı.
İşte oraya gitmeni istemiyorum. Bunu giymeni istemiyorum. Şöyle yapmanı istemiyorum. Şimdi karşı tarafta bunu kabul ederse o zaman kendini ne şekilde konumlandırmış oluyor ya da konumlandırmamış oluyor. Ee, ya da bununla ilgili nasıl bir yaklaşım içine girmek lazım? Aslında zannediyorum doğru soru bu. Ee, karşı tarafa nasıl bir enerji, elektrik vermemiz lazım bu konuyla ilgili?
Siz busunuz. Siz bu kişi olarak birisiyle karşılaştığınızda o kişi sizi bu kişi olarak kabul etti. Tamam, bitmiştir. Üç gün sonra e, işte bu elbiseyi giyme, e, bu ayakkabıyla bu çorap çok dikkat çekiyor, bunu çok şık, onun için söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, onu kullanma diyorsa o kişinin e, kişiye söyleyeceğiniz bir mesaj var. E, ben zaten böyleydim. Sen benim değişmemi mi istiyorsun? Sen beni böyle sevmiştin, kabul etmiştin. Eğer değişmemi istiyorsan sen sevmediğin bir kadınla birlikte olmak istiyorsun.
Sahte biriyle beraber olmak istiyorsun da denilebilir aynı zamanda.
Evet, sen çünkü ben buyum dedim sana. Yani aslında biz e, halimizle olduğumuz gibi ben buyum diyoruz.
Peki e, ben bir şey daha sorayım. Hocam çok özür diliyorum. Ben bu arada hani klasik gibi ilişkilere takılmış durumdayım.
Evet, evet ben şu anda kenardan <laughs>
Affedin beni. Hatta bu konuyla ilgili benim de size, size de sorum var. E, sizin bakış açınızı da merak ediyorum açıkçası. E, bir de şöyle bir durum var. Aslında karşı tarafa, yani e, ilişki yaşadığınız e, kişiye onun üzülmeyeceği, zarar görmeyeceği ya da gönlünü hoş etmek için yapmış olduğunuz o davranışlar, örnek veriyorum işte mini etek giyme. Misal tabii çok hani abartarak örnekler veriyorum.
Hı hı.
Giymediğiniz zaman ondan ödün mü vermiş oluyorsunuz?
Siz olmuyorsunuz ki.
Kendinizden, yoksa e, az önce konuştuğumuz konuya mı gelmiş oluyoruz?
Siz olmuyorsunuz.
Ben mesela şöyle düşünüyorum, doğru mu düşünüyorum? Eğer benim karşı taraftan uyarı alacak herhangi bir davranışım varsa zaten problem bendedir.
Evet.
Ama uyarı alacağım şeyi aslında uyarı olmayan kendi düşünce yapısı, doğruları tabularından dolayı yapıyorsa demek ki onda bir problem vardır.
Doğru.
Doğru muyum?
Doğrusunuz.
Aferin bana. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ama bir şey ekleyeceğim.
Çok özür dilerim. Tabii ki buyurun.
Ee, burada sorun ne biliyor musunuz? Çalışan kadınların özellikle eril enerjileri çok yüksek.
Hı hı.
Dişil enerji hepimizde var ama eril enerji o kadar yükseliyor ki ben güçlüyüm. Ben her şeyi yaparım. Ee, benim kimseye ihtiyacım yok. Ne olacak? Olsa da olur, olmasa da olur bu kişi. Demesek bile o enerjiyi yansıtıyoruz.
Hı hı.
O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Karşınızdaki kişi e, kendini güçlü hissetmek için size yaptırımlara giriyor.
Hmm, psikolojik baskı uyguluyor. Peki bu özgüven mi sizin e, bahsettiğiniz şey?
Tabii ki.
E, yoksa Ego mu ya da başka bir şey mi?
Eril enerjinin, kadının özgüven değil.
O, evet evet kadının o yaptığı şey. Benim ihtiyacım yok durumu.
Hayır, özgüven değil. Bu çok çok yanlış. Hepimizin yaptığı ama ben de dahil olmak üzere yaptığı ama değişim için elimden geleni yapıyorum ve o yoldayım.
Hı, özgüvenli olarak biliniyor ya o durum.
Bunun için çok çalışıyorum ben. Ee, bunu ortadan kaldırmak lazım. Biz e, diş, dengeyi bulmalıyız. Dişil enerji, eril enerji dengesini bulmalıyız.